Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. LGS soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. Tayfur Hocam, bu videonun içeriği nedir?
Bu videoda madde ve endüstri konusunun son konusu olan Türkiye'de kimya endüstrisi ile ilgili sorular çözeceğiz. Çocuklar, Türkiye'de kimya endüstrisi ile ilgili sorular daha çok grafik yorumlama ve paragraf yorumlama şeklinde çıkar. Yani bizim bilgileri bize verir, biz o bilgileri yorumlarız. Onun için çok zorlanacağınız bir konu olduğunu düşünmüyorum. Şimdi yukarıdaki ifadelerde yanında kutucuklarla ifade edilen doğruysa de, yanlışsa Y yazılırsa nasıl bir sıralama oluşur? Şimdi ülkemizde petrol üretip ihraç eden ülkelerdendir. Biliyoruz ki ülkemiz petrol üretmiyor.
Üretiyor aslında.
Çok az miktar, evet, yeteri kadar üretmiyor ve ihraç etmiyor bundan dolayı.
Yeteri kadar üretmiyor. İthal ediyor.
İthal ediyor, yani dışarıdan alıyor. Bundan dolayı buraya yanlış diyoruz.
Yanlış diyoruz.
Ülkemizdeki petrolü işleyerek yan ürün üreten tesisler mevcuttur. Evet, kesinlikle. Kimya endüstrisinde zaten petrolü işleyerek yan ürünler üretmemiz gerekiyor ki üretime katkıda bulunalım. Bu doğru. Kimya endüstrisinin dışa bağımlı olmasının nedeni birçok ürünün ham maddesinin ülkemizde olmamasından kaynaklanmaktadır. Özellikle çocuklar petrol ürünleri ülkemizde ham madde olarak dışarıdan aldığımızdan dolayı ki kimya endüstrisinin çoğu malzemesi petrol ürünlerinden elde edilir. Bundan dolayı dışa bağımlılık gerçekleşiyor. Buna da doğru diyoruz. Yani cevabımız yanlış, doğru, doğru şeklinde Bursa'yı işaretleyebiliriz. Geldik ikinciye. Dediğim gibi grafik soruları daha çok yorumlama tarzındaki sorular daha çok çıkar. 2013 yılına ait kozmetik sanayinde kullanılan kimya endüstri ürünlerinde ithalat ve ihracat miktarları gösterilmiş. Biz burada ithalat ve ihracatı biliyorduk. İthalat neydi?
Dışarıdan aldığımız.
Evet, dışarıdan aldığımız. Dışarıdan aldığımız, hemen yazalım.
İhracat dışarı sattığımız.
Evet, ihracatta dışarı sattığımız. Hemen yazalım. Bu şekilde yorumları yaptıktan sonra kozmetik ürünü, mesela sabun. Sabunu daha çok dışarıdan alıyoruz. Yani ithal ediyoruz. Güzellik ve makyaj aynı şekilde. Tıraş ürünlerini ihraç ediyoruz çocuklar. Ağız ve diş sağlığı ürünlerini yine daha çok ithal ediyoruz. Bu şekilde bir grafik verilmiş. Bu grafiğe göre biz yorum yapacağız. Buna göre hangi ürünün ihracatı ithalatından daha fazladır? Ne demiştim size? Kimya endüstrisiyle ilgili daha çok grafik yorumlama çıkar. O zaman ihracatın ithalattan fazla olduğu, sarının maviden, açık maviden fazla olduğu tarafa bakacağız. O zaman tıraş ürünleri diyoruz. Ve cevabımızı C şıkkı diye işaretliyoruz.
Evet, tıraş malzemeleri satmışız dışarı.
Evet. Daha çok dışarı ihraç etmişiz. Kimyasal tepkimeler sonucu oluşan maddelerin ihtiyaç duyulan birçok sektöre ham madde olarak karşılandığı alana kimya endüstrisi denir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinin üretimi için kimya endüstrisine ihtiyacı yoktur?
Yani çocuklar ihtiyaç olan birçok seri ham madde olarak karşılanan alana kimya endüstrisi diyoruz. Bu üretim için kimya endüstrisine ihtiyaç yoktur. Şimdi ilaç sektöründe evet kesinlikle kimya endüstrisine ihtiyaç vardır.
%100 var.
Boya da aynı şekilde kimya endüstrisine ihtiyaç vardır.
Var.
Sabun da var.
Sabunda da var.
Ama zeytinyağı, evet, hatta marketlerde bol bol sızma zeytinyağı derler.
Böyle bir ihtiyaç yok.
Böyle natürel zeytinyağı derler. Buna çok kimya endüstrisine ihtiyaç duyan bir alan değil. Zeytinyağının daha çok yağından elde edildiğimiz durum. Geldik dördüncü soruya. Gelir miktarını vermiş. Kimyada gelir miktarı, gıdada gelir miktarı, tekstil ve deride, makine ve otomotivde, toprak ve çimentoda ve madende gelir miktarı vermiş. Yine bir grafik sorusu. Bu grafiğe göre ne diyor? Ülkemizde gelirler göz önünde bulundurarak hazırlanan grafikte en çok gelir hangi sanayi kolunda elde edilmiştir? Zaten konuyu anlatınca da söylemiştim. En çok sanayi ve dalları çok fazla olduğu için kimya endüstrisindeydi. Buradaki grafik de bize gösteriyor ki en çok gelir elde edilen kimya endüstrisidir. Ve Adana diyoruz. Geldik son sorumuza. Son sorumuzda ülkemizdeki toplam rezervlerden bahsetmiş. Kimin rezervesi? Bor. Dünyanın bor rezervesinin en büyük bölümü ülkemizde bulunmaktadır. Bir bakalım. Yaklaşık %70'i geçiyor. %72 civarında. Rusya %8, ABD 6. Yani ülkemiz diğer ülkelere kıyasla bayağı bor rezervesi bakımından zengin bir ülke.
Zengin bir ülke, evet.
Şimdi ekonomik anlamda katkı sağlaması için aşağıdaki hangisi en son yapılmalıdır? Bakalım. Bor mineralleriyle ilgili bilimsel keşifler yapan özel uzmanlık gerektiren bölümlerin açılması.
Bu yapılması gerekiyor hocam.
Evet, biz neye bakacağız burada?
En son hangisi yapılır?
En son hangisini yapmamız gereken? Bor mineralleri kullanım alanının artırılmasına yönelik Ar-Ge araştırma geliştirme faaliyetlerinin devlet tarafından teşvik edilmesi. Bor minerallerini işleyip katma değeri yüksek ürünler kullanılarak ülkelere uzmanlar göndererek gerekli teknoloji ve o ülkede üst düzey eğitim alan uzmanımızın ülkemize dönmesini sağlamak. D şıkkı da bor üretim tesisinin üretim kapasitesini artırarak topraktan çıkarılan bor cevherinin ihracatını artırmak. Şimdi ben öncelikle şunu söyleyeyim size. Ne diyor? Genellikle önce bir keşif yapmamız gerekiyor.
Bir araştırma yapılıyor değil mi hocam?
Evet, bu en son olmaz keşif.
Evet.
Dikkat edin, keşif önce yapılır. Bunun için uzmanlık getiren bölümler. Sonra bor mineral kullanım alanı arttırılmasına yönelik araştırma ve faaliyetler. Yani biz bor alanında daha çok nerede kullanabiliriz diye Ar-Ge çalışmaları, araştırmalar. Bu da sonra ilk başlarda yapılabilir. Bor minerali işleyip katma değeri yüksek ürünler kullanarak ülkelere uzman göndererek gerekli teknoloji, yani biz daha çok bor çıkartmak için gerekli teknoloji ve ülkede üst düzey eğitim alan uzmanlar ülkemize dönmesini sağlamak. Bu da ilk başta yapılır. Ama D şıkkına bakın. Bor üretim tesisinde üretim yapılıyor artık.
Bu üretimin kapasitesini artırarak topraktan çıkarılan bor cevheri ihracatını arttırmak. Yani artık biz boru üretiyoruz.
Her türlü malzemesini yaptık.
İhracatını yapıyoruz. Yaptık ve ihracatı daha da artırıyoruz.
Bu evet son planlarda sanki başlarda.
Evet. Son planda D şıkkı olması gerekiyor diyoruz ve konumuzu bu şekilde bitiriyoruz çocuklar.